Ankara Milletvekili Sayın İdris Şahin. Buyurun Sayın Şahin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Görüşülmekte olan kanun teklifi şeklen yargı kararlarına uyum paketi gibi sunulsa da özü itibariyle mevcut siyasi iktidarın ekonomik krizin faturasını halka kesme, kamusal denetim mekanizmalarını tasfiye etme iradesinin somut bir tezahürüdür. 15 maddeden oluşan bu teklif birbiriyle ilgisiz gibi görünen konuları skuter denetimi gibi, emekli aylığı gibi, varlık fonu gibi ve yine pek çok disiplin hukukunu ilgilendiren düzenlemeleri ihtiva eden bir torba kanun teklifidir. Ama torba kanun teklifini iki madde daha ilave etmek suretiyle bir temel yasa gibi önümüze getirdiniz. Her zaman yaptığınız iş, bunu artık kesinlikle kanıksayan bir parlamento olamayacağımızı bir kez daha sizlere haykırmak istiyoruz. Biz her seferinde yaptığınız işin yanlış olduğunu ifade etmekle yükümlüyüz. Sizlere de bir an olsun elinizi vicdanınıza koyup sağlıklı bir yasama faaliyeti yapacağınız günlerin yakın olduğu düşüncesiyle tekrar buradan uyarıyoruz. Evet, yasama kalitesini düşüren ve demokratik müzakere süreçlerini de işlevsiz kılan bir teklifle karşı karşıyayız. Ama teklifin özünde ne var? İşte emeklilere yapılacak düzenleme var, değil mi arkadaşlar? Emekliye para bulamamak bir yokluktan değil, iktidarın tercihinden ibarettir sayın milletvekilleri. İktidar tercihini emekten, emekçiden ve emekliden yana değil, faizden, faizciden ve rantiyeciden yana kullanmıştır. Onların lügatında emek yoktur, emekçi yoktur, emekli hiç yoktur. Çünkü garip kurabanın sofrasından gelip bugün zengin sofrasından kalkmayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bir zamanlar mücahitlerle beraber yol yürüyüp kapı kapı dolaşanlar bugün müteahhitlerle birlikte kol kola gezip hiçbir şekilde kaderlerini ayrıştırmayan bir noktaya geldiler. O yüzden tok açın halinden anlamıyor değerli iktidar milletvekilleri ve gerçekten emeklinin ne durumda olduğunu, nasıl sıkıntı çektiğini emin olun idrak edemiyorsunuz. Çünkü onların artık arasında değilsiniz. Çok farklı bir ortamda yaşıyorsunuz ve 20 bin lirayla ayın sonunun nasıl getirileceğini bir gün olsun düşünmüyorsunuz.
Yoksulluk kader değil arkadaşlar. Sizin başarısızlıklarınız ve sizin tercihleriniz sonrasında faize ayırdığınız bütçe nedeniyle emekliye para bulamıyorsunuz. O yüzden 20 bin lirayı 19 bin liradan 20 bin liraya çıkartırken çok büyük bir işmiş gibi kamuoyuna takdim ediyorsunuz. Bu yoksulluğu kader diye anlatanlar başarısızlıklarını ve sebep oldukları adaletsizliği perdelemektedir. Allah rızkı yaratmıştır, adaletsizliği değil. Yoksulluğu yönetenler refahı konuşamaz. Refah yoksulluğu yönetmekle değil, ortadan kaldırmakla olur. İktidarın büyüyoruz masalı şudur. %5 büyüyor, %95 ise yerinde sayıyor değerli milletvekilleri. Hatta geriliyor. Büyüyen yalnızca rakamlar, küçülen ise sofralar. Marketin çıkış kapısına bir bakın. Her çıkan yahu ben ne aldım böyle deyip fişlerini kontrol ediyor. Acaba bir yanlışlık mı oldu? Yoksa makine mi yanlış hesapladı? Ben mi farkında olmadan bu filede veya sepette farklı malzemeler koydum diye kendi kendine düşünüyor. Değerli milletvekilleri, refah borçla makyajlanmaz. Refahı dar bir kesime değil, toplumun tamamına yaymadan sosyal adaletten söz edemezsiniz. Sosyal adalet ise büyüme rakamlarıyla değil, bu büyümeden herkesin pay almasıyla ölçülür. Lokantaya girememek, misafir ağırlayamamak, torun geliyor diye sevinememek, bunlar sosyal açlık değil de nedir değerli milletvekilleri? Bir çayı dışarıda içememek, bir doğum gününe eli boş gitmek zorunda kalmak, bayramda kapıyı çalan misafiri mahcup karşılamak, kültürel bir etkinliğe, bir sinemaya gidememek. O yüzden değerli milletvekilleri, biz buradan muhalefet olarak uyarı vazifemizi yerine getiriyoruz. Şu an itibariyle teklifte sunduğunuz rakamın hiç kimseyi tatmin etmediğini gayet sizler de iyi biliyorsunuz. Gelin rantiyeye, faizciye verdiklerinizden biraz tasarruf edelim. Devlet yönetiminde, belediye yönetiminde biraz tasarrufta bulunalım ve şu an itibariyle bu parlamentoyu gözetleyen emeklilerimize müjde niteliğinde bir artırım yapalım ki onlar da hiç olmazsa şu kışı biraz daha rahat geçirsin. Bu çok zor değil. Sadece bir tercih meselesi ve irade meselesi. Ve iktidar mensuplarının elini vicdanına koyduğunda bu rakamla kendi ailesini geçindiremeyeceğini bilerek emekliye reva gördüğü bu rakamda artışı çok rahatlıkla gerçekleştirebilir diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.